Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir açılım yapacağız. Açılımım zamansızdır ve abonelerime niyetlidir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ve açılımlarımı beğeniyorsanız abone ol tuşuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, aklınızdaki kişinin bugün güncellerine bakalım. Güncel durumlarına, enerjilerine bakalım. 5 kart seçeceğim. Klasik tarot destemi kullanıyorum. Sizinle ilgili anlık olarak neler düşünüyor? Şöyle 5 kartımızla başlayalım. Anlık olarak düşünceleri nedir sizinle ilgili? Kupa dörtlüsüyle başladık. Tılsım ikilisi. Kılıç sekizlisi, tılsım dörtlüsü. Güzel. Aşıklarla bitirdik bu sırayı. Şimdi başlayalım. Şöyle arkadaşlar, kupa dörtlüsü gördüğünüz gibi aslında burada resimde her şeyi anlatıyor. Şu an sizinle ilgili o kadar umutsuzluğa düşmüş ki, yani gökten ona şu an kupa da inse, yani gördüğünüz gibi gökten bir şey de inse görebilecek bir vaziyette değil. Yani siz onun için dünyaları da önüne serseniz, ben seni affettim de deseniz, yok diyor, ben kendimi affedemiyorum diyor. Ben sana öyle şeyler yaptım ki, öyle şeyler söyledim, öyle şekillerde davrandım ve ikiliklerde bıraktım ki seni, sürekli veya aynı döngüyü yaşattım sana. Sürekli söz verdim, tutamadım veya tercih yapmam gerekiyordu, yapamadım. Özellikle üçlü ilişki tipleri için bunu da bir parantez açıyorum. Eğer normal ilişkiniz varsa da dediğim gibi verdiği sözleri tutamamış ve bunun altında eziliyor arkadaşlar. Yani sizin onu tekrar sevebileceğinize, tekrar dönebileceğinize asla şu an inancı kalmamış. Son derece karamsar bir halde ve ikilemleri de dediğim gibi buna sebep oluşturuyor. Yakın geçmişe baktığımızda. Anlık olarak güncelinde ne var? Bakın, kılıç sekizlisi. Bu neydi? Kurban psikolojisiydi. Aslında onu bağlayan, onu böyle bir yerde tutan net bir fiziki bir şey yok arkadaşlar. Tamamen düşüncelerinin bu karamsarlığının esiri. Size gelmek istiyor. Bir seçim yapmak istiyor arkadaşlar. Bakın, aşıklar kartı hem de final kartı olarak geldi. Aşıklar kartı bir seçim yapmaktır. Artık sizi seçmektir. Dediğim gibi hem üçlü ilişki tipleri için düşünebilirsiniz. Hem normal ayrılık sürecinde tekrar size dönmek, özür dilemek gibi düşünebilirsiniz. İsteği, niyeti bu. Fakat o kadar sizden umutsuz ki, o kadar ikileme düşüyor ki gelsem mi gelmesem mi? Sana yaklaşsam mı yaklaşmasam mı diye Diyor ki benim elim kolum bağlı. Ben sana öyle laflar ettim ki, o kapıları öyle kapattım ki şu an hiçbir şey yapamam. Mevcut durumumu korumaya devam edeceğim. Sessizliğimi korumaya devam etmek zorundayım. Çünkü sen beni kabul etmeyeceksin. Çünkü ben öyle şeyler yaptım ki asla affetmeyeceksin. Ama gönlüm senden yana, seni tercih etmek istiyorum, seni istiyorum diyor sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi alev kartlarımıza bakalım. Biraz daha duygusal anlamda neler hissediyor diye. Evet. Evet arkadaşlar, çok net zaten gelen kartlarımızda bakın. Kıyı. Siz onun güvenli olan limanıymışsınız. Aslında karmaşadan uzaklaştığı, tamamıyla kendini güvende hissettiği bir yermişsiniz. Ve bunu çok özlüyor bu arada arkadaşlar. Sizin yanınızda duyduğu güveni, o bu arada dışarıdan çok ses geliyor. Camı kapatacağım arkadaşlar. Çok pardon. Evet, geri geldim. Dediğim gibi burada sizi o güvenli limanını, kıyısını çok özlemiş arkadaşlar. Özlem vuruyor ona şu an. Ve hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kıskançlık enerjilerine girmiş. Sizi kaybetme korkusu sarmış. İşte eğer ki size gelip gelmeme konusunda ikileme düşüyorsa da onu tetikleyen şeylerden biri de kıskançlık. Yanınızda birini mi görüyor? Veya sizin böyle çok samimi olduğunuz arkadaşlarınız var, onları yanlış mı anlıyor? Bir kıskançlık enerjisinde sevgili arkadaşlar. Şimdi artık ne demiştim? Burada bir kurban psikolojisine girmiş. Bakın ne kadar anlamlı geliyor kartlar. Buradan artık kurtulmak istiyor. Benim elim kolum bağlı ama ben bundan özgürleşmek istiyorum diyor. Ben artık böyle beklemek istemiyorum. Çünkü seni kaybedeceğim. Çünkü sen gideceksin, başkalarına yar olacaksın. Ben bunu hissediyorum diyor. Belki de görüyor arkadaşlar, sizi stalkluyor olabilir. Aynı iş yerindeyseniz, okuldaysanız sizin yanınızda birilerini görüyor olabilir ve güvenli limanım, güvenli kıyım gidiyor diyor. Elden gidiyor diyor. Ayrı olsak bile ben senin orada olduğunu biliyordum ama artık bundan emin değilim. O yüzden benim bir an önce şu elimi kolumu bağlayan durumlardan özgürleşmem lazım diyor. Adalet kartı arkadaşlar. Evet, şu an elindekileri koruma, mevcut durumunu koruma durumunda demiştim.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Düşünüyor. Neyi düşünüyor? Size karşı yaptığı hataları, haksızlıkları bakın özellikle çok düşünüyor. Size karşı yanlışlar yaptığının farkında, değerinizi bilemediğinin farkında, size karşı gerçekten çok kırıcı davrandığının ve özellikle altını çiziyorum, adaletsiz davrandığının, haksızlık yaptığının farkına varmış. Seçim yapacak, evet aşıklar kartıyla size gelecek ama hala onu kararsız durumlarda bırakan mevcut durumlar var arkadaşlar. O yüzden birazcık dengesizlik var bu arkadaşta. Evet, size gelmeyi çok istiyor ama şu an hala biraz daha sessiz kalıp bekliyor. Ama bir yandan da kaybetme korkusu onu sarmış sevgili arkadaşlar. Peki şöyle soralım. Yakın zamanda bir adım var mı? Niyetleri nedir? Niyetlerine bakalım. Hadi bakalım. Niyetleri nedir? Sizinle ilgili açık alacağım. Niyetleri nedir? Güzel. Oo, çok güzel. Maşallah, maşallah, maşallah. Ha, şu gelmeyeydi iyiydi. Güzel, güzel. Şimdi özellikle arkadaşlar şu iki kartı şöyle göstermek istiyorum, tutmak istiyorum. Bakın kupa onlusu ve güneş kartı. Çok güzel. Bir aile kurmaktan bahsedebiliriz burada. Yeni baştan bir ilişkiye başlamak, sıfırdan başlamak, daha güzel bir şekilde başlamak tam söz edebiliriz. Arkadaşlar benim şu an ilk aldığım izlenim, bu arkadaş size gelmek istiyor, evet. Ama bakın onu ikilemde bırakan şeylerden biri nedir biliyor musunuz? Size artık gelip geçici olarak gelmek istemiyor. Bakın kupa onlusu çok sağlam, çok güzel bir kart. Güneş de keza öyle. Bakın değnek kralımız var burada, tılsım yedilimiz var. Size öyle bir gelmek istiyor ki ben artık gelip geçici değil kalıcı bir ilişki olsun istiyorum seninle diyor. Üzerine kat kat inşa edebileceğimiz bir ilişkimiz olsun. Gerekirse evlilikte düşünüyor olabilir arkadaşlar birçoğunuzun hayatında. Belki o aşamaya kadar geldiniz, ucundan döndünüz olabilir. Ben artık sana bir evlilikle, evlilik olmasa bile artık ciddi niyetlerle kendime güvenerek, bu ilişkiye güvenerek, bu ilişkiyi sahiplenerek gelmek istiyorum diyor. Güçlenmem lazım ama. Benim birazcık şu an kendime emek veriyorum. Şu an kendimle alakalı bazı planlarım var veya bu ilişkiyle alakalı bazı planlarım var. Öncelikle bunları gerçekleştirmem lazım. Onlar gerçekleşene kadar birazcık sessiz moda alacağım kendimi. Arkadaşlar kılıç dörtlüsü evet sessizlik ama şöyle düşünün. Planlı bir sessizlik. Yani aslında burada birazcık geleceğe yatırım var. Yani ta ki adım atacağı güne kadar sessiz kalacağını bize söylüyor bu kişi. Yani değnek kralı geldi ama beyefendi, beni izleyen beyefendiler bunu kraliçe olarak da düşünebilir. Yani burada güçlenmek isteyen bir kral, bir kraliçe var. Planlı adım atmak. Yani bu kişinin hayatı planlı şu an arkadaşlar. Bir şeyleri planlıyor. Üçlü ilişki tipindeyseniz belki o ilişkiyi bitirmek istiyor. Normal ilişkideyseniz kendi maddi durumunu düzeltmek istiyor olabilir. Kendi özgüvenini kazanmak istiyor olabilir. Artık çevrenizde onun için engel olan her ne ise, her ne varsa onlardan kurtulmak istiyor. Ama dediğim gibi bir plan program içerisinde olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle bu sefer yeşil bu duygu kartlarımızdan çekelim. Yardımcı kartları çok attı arkadaşlar, almayacağım. Niyetlerinde neler var diye devam edelim. Açık alalım hadi. Arkadaşlar gerçekten bugün çok net. Şöyle, eğer üçlü ilişki tipiniz varsa evet, arada bir ara bozucu üçüncü kişi olabilir. Bu illa aşk yaşadığı duygusal bir partneri olmak zorunda da değil. Ailesi karışıyordur. Ailesi sizin aranızı bozmaya çalışıyordur. Şuna, şu istediği sağlam ilişkiyi kurmasını engelliyordur veya dediğim gibi üçüncü duygusal bir partner vardır. Bunlar yoksa bunlar söylenmiş kötü sözler, can yakıcı sözler arkadaşlar. Bakın size o kadar geçmişte, yakın geçmiş olabilir, uzak geçmiş olabilir. Ama aklınızda daha dün söylenmiş gibi, daha az önce söylenmiş gibi kalbinizde yer eden o can yakıcı sözleri temsil ediyor bu kart arkadaşlar, bu yılan kartı. Ve bunu emin olun söyleyen kişi de bu arkadaş da unutmamış. Ben sana öyle sözler sarf ettim ki ben şimdi kendime de sana da aramıza duvar örmek, kale duvarı gibi duvar örmek zorundayım diyor. Bakın. Yani ben şu an sana adım atamam. Öncelikle onları affettirmem lazım veya unuttuğuna veya affettiğine emin olmam lazım diyor. Bakın kendini de garanti altına almak istiyor. Çünkü o yüzü yok şu an. Gerçekten çok çekiniyor, çok utanıyor. Ben bu lafları nasıl söyledim diye kendi kendine düşünüyor. Dediğim gibi arada üçüncü bir ara bozucu kimse yoksa olanlar öyle alabilir, olmayanlar da bu şekilde alabilir arkadaşlar. O yüzden birazcık daha size duvar örmesine devam edecek. Fakat bakın merkezde yıldız kartı geldi. Yanında çaba geldi. Şimdi yıldız kartı neydi? Şöyle olabilir. Hani demiştim ya şurada bir sessizlik var ama planlı bir sessizlik. Beklediği, kafasında kurduğu, yapmasını istediği bazı şeyler var. Yıldız da yine aynı şekilde kadersel olarak şanslı bir zamanlamayı beklemektir arkadaşlar. Doğru zamanı bekliyor. Planlı programlı gidiyor.
Ben en doğru zamanda senin karşına çıkacağım tekrar. Tekrar manevi olarak, maddi olarak her neyse artık o güçsüz tarafı, o güçsüz tarafımı güçlendirerek sana geleceğim diyor bakın. Çünkü dileği sizsiniz. Dileğinde siz varsınız. Bir kere bundan emin olun arkadaşlar. Bakın tercih yapmak için sizi düşünüyor. Dileğinde siz varsınız. Sizi istiyor. Planlarında hep siz varsınız. Sizinle sağlam temelli bir ilişki kurmak istiyor. Ve bakın çaba vermek istiyor. Görüyor musunuz? Ulaşmak istediği amaç sizsiniz. Yıldızla beraber verdi. Bu amacı için gerekli çabayı verecek demek arkadaşlar. Şöyle yan yana da tutalım hatta. Evet, isteği sizsiniz ve bu çabayı gösterecek. Buna emin olabilirsiniz. Gösterecek ki zaten ne olacak? Kral kraliçe haline gelecek. Ve son kartımız sandık kartı arkadaşlar. Artık bir süre, evet ne demiştim? Verdiği emeklerin karşılığını, evet çaba gösterecek, güçlenecek ve bunun karşılığını almak için yine kalbini kapalı bir şekilde bekleyecek arkadaşlar. Yani burada üçlü ilişki tipinde değilseniz başka bir kişi yok onun kalbinde. Buna emin olabilirsiniz. Yani üçlü ilişki tipi varsa da yanındaki olan kişiye karşı size hissettiği gibi düşünmüyor. Kalbini tamamen kapatmış olarak da düşünebilirsiniz. Evet, şimdi niyetlerine baktık. Evet, bir adım bekliyoruz. Peki adım atması için dedik ki güçlenecek. Evet, biraz bekliyor ama sağlam gelecek diye. Adım atması için onu ne tetikleyecek? Onu soralım tarotlarımıza. Adım atması için onu tetikleyecek olan şey nedir? Arkadaşlar yani büyük arkanalar geldi. Bu arada cam açacağım, biraz sıcak oldu. Bir saniye. Biraz ses gelecek, kusura bakmayın ama şu an çok sıcak bir hava. Evet, büyük arkana kartları geldi demiştim. Bakın mahkeme var, asılan var, kader çarkı var, imparator var. Yani bakın öyle böyle değil. Büyük arkanalar bize neyi temsil ediyordu? Hayatında kendi tercihleri değil, hayatın ona getireceği kesin olayları, kesin seçim yapmak zorunda kalacağı durumları bize gösteriyordu. Yani hayat bunu kendi getirecek ona. Onun bir şey yapmasına gerek yok. Ama onun dışındaki küçük arkanalar kendi isteğiyle yapsa da olur, yapmasa da olur gibi kartlar olarak düşünebilirsiniz en düz haliyle. Ama büyük arkanaları görünce heyecanlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi Değnek Prensi ile başlayalım. Değnek Prensi heyecanlı. Arkadaşlar bu kişi de hala böyle yeni bir ilişkiye başlayacakmış gibi toy ama güzel enerjiler var. Aşk dolu, sevgi dolu enerjiler var. Bakın Değnek Prensi ile bunu seziyoruz. Yani size karşı asla boş değil. Ama mahkeme kartı gelmiş. Bakın mahkeme ve asılan kartı.
Hala kafasında netleştiremediği, askıda kalan bazı problemler, sorunlar olabilir. Veya şu karar verme aşamasında mahkeme kartı aynı zamanda uyanış kartı olarak da düşünebilirsiniz. Yani bir şeylerin artık farkına varması için şu askıda kalan mevzuların artık çözülmesi gerekiyor. Ve çözülecek de arkadaşlar. Şimdi adım atması için neyi bekliyor değil mi dedik. Öyle sorumuz o şekildeydi. Hani onu ne tetikler olumlu anlamda veya onu ne durduruyor ona bakıyoruz. Onu ne tetikleyecek arkadaşlar? Onu içine dönüşüm, tekrardan küllerinden doğması. Ben aslında ne istiyorum? Şurada keşiş kartı gelmişti sanırım. Doğru mu hatırlıyorum? Yok, keşiş kartı gelmedi, özür dilerim. Adalet kartıydı sanırım. Evet, adalet kartı gelmişti. Ben aslında ne hissediyorum? Ben sana evet zamanında çok yanlışlar yaptım, haksızlıklar yaptım. Bakın tekrar söylüyorum, haksızlıklar yaptığının farkında ve ben bunları çözüme kavuşturacağım diyor. Bunları çözüme kavuşturma isteği, vicdan azabı birazcık ona ağır basıyor olabilir. Ve hayatında bakın kader çarkı çok köklü bir değişiklik. Yani onu daha iyi bir yere de atabilir, yolun başına da gönderebilir yapacağı tercihler ve 10 sayısı bize yeni başlangıçları temsil ediyordu değil mi? Seninle yeni başlangıç yapma isteği onu tetikleyecek arkadaşlar. Sizinle dediğim gibi iç dünyasına dönecek, ne istediğini net bir şekilde farkına varacak, çözülemeyen konuları çözmeye çalışacak. Hatta siz dediğim gibi belki bir kaybetme korkusu saracağı için o tetikleyecek ve sonda İmparator kartı geldi arkadaşlar. Bu kartı ben çok böyle sıcak bulmuyorum. Soğuk bir kart zaten. Otoriter, biraz daha böyle şey, yani ne kadar içi kıpır kıpır da olsa, bakın Değnek Prensi kıpır kıpır bir kart aslında. Ne kadar çözmeye çalışsa da ne istediğini, ama şu imparator soğukluğu, otoriterliği işte onu birazcık durduruyor. Hani ne tetikliyor ne engelliyor diye bakıyoruz ya, işte tetikleyen durumlar bunlar. Karar verme aşamaları, ne istediğini anlama aşamaları, artık kaderin ona bir tercih yaptıracağı veya bir dönem açacağı, ister istemez yeni bir döneme adım atacağı bir döneme girecek. Onlar tetikleyecek ama bir yandan da şu imparator kartı onu engelleyen durumlar arasında. Yani ben maskemi takarım, duygusuz görünürüm ve yoluma devam ederim. Evet, senin için çaba göstereceğim. Sen benim aklımdasın, hayalimdesin, fikrimdesin. Ama bunu sana belli etmemem lazım gibi bir düşünceye giriyor. Ben cool duracağım. Ben umursamaz duracağım. Bakın şu an etrafınızdaki, yani o aklınızdaki kişi etrafınızda umursamaz umursamaz geziyorsa, arkadaşlarıyla takılıyorsa, sizin yüzünüze bile bakmıyordur belki, her gün görüyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Değil arkadaşlar. O dış görünüşüne yansıttığı bir imaj, bir maske. İçi kıpır kıpır ve içi bir an önce tercih yapmak istiyor. İçi bir an önce size gelmek istiyor sevgili arkadaşlar. Peki. Şeye bakalım mı birazcık? Doğanın ruhuna.
Buradan bir şeyler çıkacak mı bakalım. Hazır niyetlerini soruyorken. Evet. Yine bir adım enerjisi şeklinde sorup bakalım. Herhangi bir adım atacak mı? Arkadaşlar bir mesaj olabilir. Yani Volkan ruhuyla başladık. Bir mesaj olabilir, bir gülümseme olabilir. Bakın yani bunlar da bir adımdır. Veya siz zaten bunları yaşıyorsanız daha ciddi bir adım beklentisine girebilirsiniz belki. Evet arkadaşlar şimdi volkan, ay, fare, papağan, tavşan. Şimdi arkadaşlar volkanın ruhuyla başlıyoruz. Artık bakın içinde duygular patlamış. Patlamak üzere son noktasında. Bu arada yılan kartı da hani Lenormand'da da vardır. Böyle tutkuları böyle şeytan kartı gibi düşünün. Birazcık daha böyle tutkusal, fiziksel olarak sizi istemeyi, arzulamayı da söylüyor. Artık bir şeyler içinde patlamak üzere. Bastırmış, bastırmış, bastırmış. Şu imparator kılığında geziyor ya etrafta. Bastırmaktan artık duygular patlayacak arkadaşlar. Volkan'ın ruhu. Şu güneşle bakın kupa onlusunu aklınızdan çıkarmayın. O şekilde bir çağlayan bir duyguları, yoğunluğu, duygu yoğunluğu var. Ama gel gör ki ayın ruhu yine mahkemenin altına verdi. Hala belirsizlikler, bakın asılan, mahkeme, ay. Hala onun için belirsiz ve netlik kazanamamış durumlar var. Hala sizinle ilgili karamsar. Ben sana geleceğim ama sen beni nasılsa istemeyeceksin. Ben sana o kadar laflar ettim ki sen beni affetmeyeceksin. Kendine güveni şu an hiç yok. Fare metaforu. Yani gerçeği göremiyor arkadaşlar. Fare nasıl kemirgen bir hayvan? Zihnini öyle kemiren duygular var. O yüzden bakın asılan adamın altına da verdi biraz da. Şu dört kart çok anlamlı aslında. Yani zihnini düşünceler o kadar kemiriyor ki. Kemirdiği için şurada hatta bakın kılıç sekizlisi de var. Hep alt alta geldi bakın bunlar, görüyor musunuz? Yani zihnini kemirdiği için adım atmasını engelliyor arkadaşlar. Onu engelliyor bu. Diyor ki sen beni nasılsa affetmeyeceksin. Sen nasılsa ben yani karamsar düşüncelerde. Ben senin yüzüne bile bakamayacağım. Bakmaya yüzüm yok. Bakıyorum ama işte içimden neler geçiyor sen bilmiyorsun. Dolayısıyla benim kendime özgüvenim falan kalmıyor diyor. Hop gene başa dönüyor arkadaşlar. Tam böyle birazcık cesaretini topluyor. Hop başa dönüyor. Papağan metaforu. İşte bakın dediğim olay da biraz da bunu da destekliyor. Papağan metaforu neydi?
Birazcık böyle hani papağan de aynı şeyleri tekrar eder, tekrar eder. Yani artık sil baştan aynı döngüye girmiş durumda arkadaşlar. Bakın kader çarkını da altında verdi. Eğer kendini bakın bu döngüden çıkaramazsa, hala bu döngülerde kaybolmaya devam ederse ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Tekrar tekrar başa dönecek. Kader çarkı başa da atabilir demiştim. Daha güzel bir evreye geçişi sağlayabilir de demiştim. Bu tamamen kişinin kendi elinde. Ama bu seçimleri, bu atlayışı, sıçrayışı yapmak zorunda kalacak sevgili arkadaşlar. Belki gerçekten sizi kaybetmek onu öyle bir vuracak ki o kaybetme korkusu onunla beraber ani bir hareket yapabilir. Çünkü kılıç kartları da yoğunluklu geldi bu arada ama ani hareketi olabilir. Değnekler de var bu arada. Düşünmeden burada her ne kadar planlı gitse bile bu korku ona belki bir böyle ani bir hareketle, ani bir tavırla size adım atmasını da sağlayabilir. Çünkü bakın tavşan metaforu geldi. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akılla geleceği kavrayan. Zaten bakın imparator ve akıl burada birazcık mantık çalıştırıyor arkadaşlar. Yani mantığı duygularının her türlü önüne geçiyor. Bu arkadaş da mantık ağırlıklı. Bunu unutmayın. Yani evet duygusal olarak sizi sevmiyor değil, sizi seviyor. Ama öyle bir güzel bastırıyor ki, öyle güzel duygularını kontrol ediyor ki her ne kadar volkan gelse de hala bunu sürdürmeye bir süre daha devam edecek olabilir arkadaşlar. Son bir Lenormand çekmek istiyorum. Sonra da açılımımızı bitiririz. Evet, niyetleri nedir? Hadi bakalım, en saf, en gerçek niyetlerini versin bize. Açık alalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Zaten çok bekletti sizi. Daha da fazla bekletmesin. Ay şu ay kartı yapıştı. Yapıştı arkadaşlar. Köpek, balık, çapa. Çok güzel. Mektup. Çok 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 güzel arkadaşlar. Şimdi nihayet olarak sorduğumuzda kartlarımıza. Evet, bir belirsizlik var arkadaşlar. Bu arada ekranda görünüyor mu bu kadar? Bir bakayım. Evet, kadrajdayım hala. Hala bir belirsizlik var sevgili arkadaşlar. Bu belirsizliği kafasından atmaya çalışıyor. Bu arada ben her ay kartı gördüğümde de 30 günlük bir vadeyi de söylemeden geçemiyorum. 30 günlük bir vadede size ulaşmaya çalışabilir. Köpek metaforu zaten sadakatin simgesi arkadaşlar. Size hala sadık biri var burada. Kalben bağlı arkadaşlar. Bakın size hiç bakın öyle durmasa bile kalbiyle bağlı ve balık, bakın balıklar bize neydi? Bolluğu, bereketi temsil ediyor değil mi? Duyguları taşıyor. Bakın bu net. Artık bu duyguları saklayamayacak kadar, ne kadar başarılı da olsa bu konuda saklayamayacak evreye gelecek ve artık ne demiştim size, sağlam bir geliş yapmak istiyor. Bir daha dönmemek üzere, bitirmemek üzere gelmek istiyor. Çapa kartı budur.
Çapa kartı bir yerde sabit kalma, artık orada durma kartıdır ve çok güzeldir. Size bu şekilde sağlam bir şekilde gelmek istiyor ve nihayetinde mektup kartımız da geldi. Şöyle göstereyim hatta ikisini bir arada. Bakın artık size dönüşü olmamak üzere gelmek istiyor. Bir mesaj gelebilir, bir selam gelebilir, bir konuşma başlatılabilir. Size bugüne kadar uzun zamandır yapmadığı bir yaklaşımla belki bir temas gelebilir. Arkadaşlar yani dediğim gibi kendi hayatlarınızı kendiniz biliyorsunuz. Zaten iletişiminiz varsa belki bir tık ileriye götürecek. Size daha kişisel bir şey sorabilir. Dediğim gibi temas edebilir veya hiç iletişiminiz yoktur. Bir telefon gelebilir, ufak bir mesaj gelebilir. Siz lütfen kendinize göre bu adımları düşünebilirsiniz ve tabii ki manifestleyebilirsiniz. Evet, bugünkü kartlarımız böyle biraz ikilemde, biraz bekleme enerjilerinde, otoriter, böyle cool duran ama içten içe kaynayan, aşkla dolup taşan, kaybetme korkusu yaşayan bir arkadaş gördük, okuduk bugün kartlarımızda. Beğeniyorsanız beğene basmayı, eğer birkaç yorumda bırakırsanız beni mutlu ederseniz onu da unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.